Hissettiğini hissettiğin şeyi hissettiğin zaman hissettiğin his aşktır. Ama korunmayı unutmadan hazzı uzatabilir misin? Daha yakın, daha güvenli hisset. Bunu yapmayı hepimiz çok seviyoruz ama önce güvenlik. Tamam baretleri.
Ama o da mamaya agu gugu gaga diyemiyordur.
Ago go go gaga.
Agi bugi şuga.
Agi bugi şuga.
Kızmayacaksın ama, tamam mı?
Lan yine ne yaptın lan? He? Yine ne yaptın ya? Ne yapmış olabilirsin ya? Ben sizin her dediğinize kızıyor muyum? Lan hakikaten kızıyorum ha.
Menemeninden nefret ediyorum.
Terk et beni Safiye. Boşa beni ya.
Kim? Ben horlamam İsmail.
Doğru, sen horlamıyorsun. Sen kükrüyorsun. Tane dürüm söylüyor. Anladın mı? Ondan sonra dürümler gelince, anladın mı? Biz de iki tanesini yedik. Anladın mı? Bu çıktı ondan sonra baktı, anladın mı? Bir tane kaldı kalınca. Anladın mı? Dedi benimkiler dedi. Anladın mı? Kız çok anlayışsız kanka. Ne ilişkisi hacı? Ne, ne ilişkisi hacı? Ben teklif etmedim hacı. Sen demedin mi ilişkini hacı? Buradan hepinizden özür dilemiyorum. Dilemiyorum lan. Hadi bakalım ne yapacaksınız? Aa! Saçmalama bebeğim, it's okay.
Yavrum bir derdim var dedin mi Salih?
Korkuyorum Ayşe. Sevgilim var baba. Ağızdan öpüşüyoruz falan des. Sen bahis mi oynuyorsun lan it?
Şişt, tamam Salih, arkadaş gibi.
Almanya liginden uzak dur kanka. Seni seviyorum.
Ne?
Seni seviyorum.
Anne babam tekliyor, vurduralım mı? Geçen ay senin kredi kartından üç yüz dört yüz lira çekilmişti ya. Bazı sitelere üye oldum.
Ayşe bu çocuğu aldırabiliyoruz mu? Biz bu ananız mı? Senin kalbinin tek sahibi benim Safiye. Şu an ben seni aramıyorum ama kim arıyor, kim arıyor seni? Safiye ben ayılmamak üzere bayılıyorum.
İsmail, İsmail, İsmail!
Sen bana desen baba erkek arkadaşım aşağıya gelmiş, bana ayıcık almış, ben ona gideyim alayım desem ben sana kızacak mıyım? Kızacak mıyım ben buna?
Sanki efendim.
Doğru söyle.
Var baba, sıkıntı yok.
Lan doğru söyle, paran var mı?
Baba vallahi yüz lira param var.
Heh, ellisini ver bana. Yine ba. Tamam abiciğim, sakin ol abiciğim. Lütfen herkes sakin ol ya. Abiciğim. En azından benim oğlum evlendi. Size kim mı? Anne, baba, anladın mı? Çocuk. Anladın mı? Şimdi anne baba, anladın mı? Bunlar bir araya. Anladın mı? Gelmeden önce. Anladın mı? Ne olur? İle seni bikiniyle. Bu kadar oynadığımız yeter.